Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden romantik bir video kliple yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en özel karelerden, en güzel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu, en güzel ve en özel görüntülerle, en muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.